Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Granny'de mesela arkadaşlar shotgun yapmayı göstereceğim, gösterebilirsem. Bir de arkadaşlar Granny'yi böyle 1 dakika mıydı, 2 dakika mıydı ne bayıltmayı göstereceğim arkadaşlar. Granny Bodrum'dan başlıyor. Hemen size göstereyim. Oyunumuz açılsın. Ya ama bu Granny de çok yavaş açılıyor ya. Arkadaşlar yarın veya bu akşam Baldi çekebilirim. Baldi gelebilir kanala. Baldi de çekmemi istiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi uyandı. Kalk çabuk kalk. Şimdi hemen geliyorsunuz arkadaşlar. Şu vazoyu al oğlum, oyun olma bakayım bir. Sonra şu kapıyı açıyorsunuz. Bu kapıyı da açıyorsunuz. Ondan sonra hemen gelip açsana. Evet. Şuradan aşağı iniyorsunuz. Ha, tamam, buldum bile bir tane silah parçası. Hemen şu şeye değmeyeyim. Değmedim. Şimdi o Granny gidecek oraya, baksın hemen. Arabanın olduğu yere inmeliyiz. Tamam, bize çağırdık. Buraya gelmesi lazım. Gelmesini bekleyeceğiz. Aha geliyor. Aha geldi. Ya salak be, seni düşürdü ya. Aman hadi oğlum 2 saat ona bakma ya. Bir şey yok, hadi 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 yürü git. Gerizekalı göremedi işte benim buradayım. Tamam hadi onu bırakın. Hadi aferin hadi. Hadi Allah. Bazenleri arkadaşlar korkup geri dönebiliyor. Hangi saçma bekliyor. Fake atma. Tamam, çok mutluyum. Ay şunu. Burayı açıyoruz. Onu oraya atıp arabanın içine saklanıyoruz. O şimdi gelecek. Gelmesini bekleyelim. Arkadaşlar bunu sadece bir hakta yapmaya çalışacağım. Kapıyı aç çabuk çabuk. Aa gerizekalı ne oldu, seni oraya kapadım. Şimdi onun orada ölmesi lazım. Yani bayılması.
Bazenleri arkadaşlar şu tahta şeyi kırabiliyor. O yüzden bayılmasını bekleyeceğiz. Ha, bayıldı. Şimdi bazı shotgun parçaları arkadaşlar. Şu arabanın olduğu yerde çıkıyor derken tamam, burada çıktı bir parçası. Hemen bunu alıp bir parçasını koyalım. Ondan sonra burada bir şey çıktı mı? Çıkmadı. Hemen arkadaşlar Teddy'nin olduğu yere gideceğim. Ya da ilk önce ya ama bunu yapma ya. Hemen gideceğim. Şurada çıkabiliyor bazen. Nerede dedim? Tamam, son bir parçaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Hemen şuradan gidebiliriz. Kısa yolu kullanarak. Şuna da çalıştır. Tamam, karpuzu da bulduk. Şimdi o bir dakika geçmeden önce uyanacaktır. Çünkü ben arkadaşlar daha yeni oynadığımda hemen geldi beni yakaladı buradayken. Şimdi burada bir ses çıkaracağım. Az bekleyelim. Uyandıysa da yukarı gidecek büyük ihtimal de. Şunu bir çalıştırmayalım. Şuna. Şimdi. Ha, düştü. Tamam, bayağı bir ses çıktı. Gelmesi lazım buraya. Tam olarak gözükmüyor. Ha, geldi. Ya salak kendini düşürdü yine ya. Şimdi o gidince arkadaşlar Teddy'nin olduğu yerde son bir silah parçası çıkabiliyor bazenler. İnşallah oradadır arkadaşlar. Size hemen kısa yoldan gösterebilirim. Şimdi hemen bu bir gitsin. Tamam git hadi, çok iyi gidiyorsun. Nereye gidiyor? Heh. Ya bir kere de koyma, oraya koydun. Ben şimdi oradan nasıl çıkacağım? Tamam, o gerizekalı gitti. Biz hemen götürüp şunu koyak. Hatta ben bunu arkadaşlar bir kez daha bayıltayım. Şimdi onu oraya attık. Buraya saklandık. Arkadaşlar onu hemen bir dakika daha bayıltıp son silah parçasını almaya gideceğim.
Ya hadi ama ses çıktı ya. He tamam. Geç içeri. Aferin. Lan! Abi nasıl ya? Sen ciddi misin? Çok ayıp ediyorsun ciddi. Cidden çok ayıp ediyorsun. Ben orada suratına kapıyı kapattım. Sen nasıl çıktın oradan? Şimdi hemen aşağı gitmem lazım. Tamam, son silah parçasını buldum. Şimdi ben bunu bir buraya çağıracağım. Şunu aldığımızda arkadaşlar bu deliye dönüyor. Dakikada benim yanıma geliyor. Şimdi hıp hızlı buraya gelmesi lazım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar kıpkırmızı oluyor. Bunu aldığımızda deliye dönüyor. Şunu atak da. Tamam, şunu ver sana. Ha sen kapanını koy git, benim daha işim var. Gitti mi o? Ya bak orada pusu kuruyor. Tamam hadi görüşürüz. Hadi git ya. Onu yıkmam lazımdı arkadaşlar. Zaten ben çıkarken onlar yıkılacaktı. Tamam. Şu an gitti mi? Ha tamam gidiyor. Çok iyi, çok iyisin. Devam et. Let's go. Tamam. Ay düşürme. Tamam buradan da geç. Ama dur, o bize bir sıkıntı çıkartabilir. Şunu düşür. Tamam o bir oraya gitsin. Bir koşa koşa gitsin. Bir baksın ne var ne yok. Şimdi ben de şu silah parçasını bir yapayım. Let's go. Hadi sen bittin. Gel lan, tabancam var oğlum, ne oldu lan? Zopan varken artistlik yapıyorsun. Gel seni kellenden vuracağım. Ne oldu lan? Silahın varken gelmiyor mu? Gel lan. Senin kafanı gözünü vuracağım bununla. Hey gel bakalım. Hazır ol. Ateş! Ne oldu lan gerizekalı? Mermimizi geri dolduralım. Oğlum adam olacaksın, çekil git lan. İşte böyle kimse bana bulaşamaz. Bulaşanı vururum. İstediği kadar gelmeye çalışsın.
Böylelikle de size göstermiş oldum arkadaşlar silahın yapımını. Evet, oğlum aç şurayı ya. Ha, kod da orada. Tamam. Şimdi bunu ben bir daha bir çağırayım. Gel lan buraya. Arkadaşlar zaten oyunun finalini göstermiştim. Şunu bir kere daha vurup sonlandıralım arkadaşlar. Ya hadi ya, gel dediğimiz zaman gelmezsin. Hadi bak yıktım. Yo, üst katta değil. Ya neredesin sabahtan beri, seni mi beklesin millet ya, hadi ya. Oğlum bak canımı sıkma bak, gelip benim vururum senin kafandan. Sesler geliyor, uyandı uyandı. Oyun donuyor ya. Tamam onu düşürdüm. Hadi gel lan. Allah. Aha vurdum geri zekalı, ne oldu lan? Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz arkadaşlar. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.